Hepinize selam arkadaşlar. Bugün e, nostalji yapacağız. E, karşınızda Pentium dört sistem. Özelliklerini merak edenler kanalın hakkında kısmından bakabilirler. Videoya abone olup like atmayı unutmayınız. Şimdi start tuşuna basıyorum. Bu arada yukarıda da fanlar var, iki tane gördüğünüz gibi kasanın içine üflüyor. BIOS ekranına geçsin. Ha. Şimdi bir ekran daha var. Evet. Evet. Buna hasta olmayan var mı aranızda? Bu görüntüye hasta olmayan var mı? Ben çok seviyorum. Aşırı nostaljik geliyor. Evet, bilgisayarımız açılmaya çalışıyor şu an. Hoş geldiniz ekranı geldi. Bu da nostalji. Çok seviyorum ekranı da. Ve o müthiş ses. X P'ye özel olan başlatım sesi. Müthiş ses. Çok güzel. Kapanma sesi ayrı bir güzel. Başlatım sesi ayrı bir güzel. Evet, standart Windows X P masaüstümüz. Bu masaüstünde özlemen yoktur. Evet. Şuradan hemen ben şu gereksiz açılan programları kapat. Tamam. Şimdiki şuradan birkaç ayar yapacağım. <clears throat> Bundan sonra nostaljinin kralını başlatacağız. Bu işlemci e, fanıyla, evet şu an arttı. Arttı. İçinde parlaklığı da arttı. İşlemci fanıyla şu e, T X yazılı fanın speedini arttırıyor. Onu söyleyeyim. Maksimum speed de yüzde yüz. Evet, şimdi nostaljinin kralını yaşayacağız arkadaşlar. Telefonu şöyle tutayım. Nerede? Ah. Winamp'a girelim. Şimdi bunu ben kapatmadım ya. Kapat şunu. Heh. Şimdi bakın. Açılırsa tabii. Açıl. Heh, açıl ya. Evet, tabii bunda böyle dönen şey yok. Kum saati koy var. O Vista'da gelecek. Heh. Evet. Bunu boş ver. Şimdi sesi biraz kısalım şöyle. Evet, şu anda Winamp açtık ve şarkı açıyoruz.
İşte böyle. Winamp'ı özlemeyen var mı merak ediyorum. Winamp zamanında çok kullanılan nostaljik e, equalizer'lı M P üç formatı ses açan bir e, program. Gerçi günümüzde günümüzde kullanılmasa da e, yani eskiden çok kullanılıyordu. Hatta oyunlar da var. Evet. Oyunlar var. İki tane oyun yükleyebildim. Bir de güncel olarak <laughs> işte yüklü programlar bunlar bilgisayarda şu anda. Bu bilgisayardan da bu arada video çekeceğim. İndirdim o yüzden. İşte bu kadar. Ben normalde e, arka planı şöyle kullanıyordum. E, böyle. Heh. Çünkü ben performans istediğim için bilgisayarın arka plansız böyle kullanıyordum. Yani etkinleştirdim ve de san-, sanılmasın diye değiştirmiştim. Windows etkin arkadaşlar. Böyle. İşte bu arada bütün update'lerini yaptım. İşte Google'da bak, siz bakın ben söyleyeyim işte Windows X P Updates, K P Updates adına çıkıyor. İşte bu kadar. Böyle. Ee, sistemim bu. Şu anda fanlar tam kapasitede çalışıyor. Ben manuel olarak aktif ettim. Böyle güzel sistem. Upgrade'li. Dediğim gibi özelliklerini kanalın hakkında kısmına bakabilirsiniz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.